Kavak Boys yazacağım büyük harf. Boynumda sallanır iki taş. Param bol, satarım sana da. Şansın yok, babalar havada. Ya. Gerek kapıma vurma. Kızarsam sıkarım, çekinmem. Kavak Boys kanunu bilmez hiç. Anında infazı verilir. Yeni yetmeler bilmez onlar. Yürüttük işleri tonla. Amcalar kızdı, kovanlar. Ferhat da bastı sonlar. İşine gelince der abi. Sonra da selamı yok tabi. Siklemem bu yüzden kimseyi. Siktirsin gebersin, yok abi. Tek güvenim oğlum ekibime. Param da üstümde şekilime. Kıyaklı ceketi ver üstüme. Manita nedir bu iş böyle? Ya çıktık artık oğlum mahalleden. Kavak Pınar adı yazar en tepede. Üstümdeki belli Nike ve Adidas. Altımdaki belli Merso Adidas. Labirent gibi hayalet oldum bebek zihindeyim. Buldum kendimi, kalmadı aklımda derdim hiç. Derdim hiç. Küçük oyunlar yaptınız oğlum, yer miyiz? Siktir. Kavak Boys yazacağım büyük harf. Boynumda sallanır iki taş. Taş. Param bol, satarım sana da. Şansın yok, babalar havada. Ya Kavak Boys.